NATO'ya üyelik süreci gündemdeydi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan üyelik süreciyle ilgili onay mekanizmasının başlatılması kararının alındığını söyledi. Ortak basın toplantısında verilen mesajları ve süreci değerlendireceğiz. İki değerli konuğumuz bizimle birlikte olacak. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan ve Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Şuay Nilhan Açıkalın. Merhaba efendim, hoş geldiniz TRT Haber yayınına.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhabalar. Sayın Erhan, sizinle başlamak isterim. Şimdi Finlandiya Cumhurbaşkanı'nı ağırlıyor Ankara. Az önce de Erdoğan Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği için parlamentodaki onay sürecinin başlatılmasına karar verildiğini söyledi. Hem bu ziyareti hem de gelinen noktayı değerlendirmenizi isteyeceğim öncelikle.
İsterseniz evvela teknik tarafından başlayalım işin.
Tabii, buyurun.
Çünkü izleyicilerimizin kafasında çok oturmayabilir. Çünkü yürüttüğümüz süreç bir anayasal süreç. Yani antlaşmaların onaylanması.
Evet, evet. Parlamento onayıyla sınırlı, bu onayı gereksinen bir süreç.
Evet, onu bir sefer söyleyelim ki herkesin kafasında bir yerleşsin.
Evet, doğru. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız da ifade ettiler. Az önce Sayın Cumhurbaşkanımızın attığı imza Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği imzası değil. Sayın Cumhurbaşkanımız attığı imzayla bu yöndeki iradesini TBMM'ye verdi.
Evet.
Yani diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasanın 93. maddesinde yer aldığı şekliyle bir uygun bulma kanunu çıkartsın. Bunun yöntemi de belli. Meclis iç tüzüğünde çok açık. İlgili komisyona gidecek. Komisyonda görüşülecek. Ondan sonra Meclis Genel Kurulu'na gelecek. Meclis Genel Kurulu'nda bu bir uygun bulma kanunuyla uygun bulunacak. Orada bitiyor mu? Bitmiyor. 9 numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamemiz var bizim. Bu Cumhurbaşkanlığı kararnamemizin adı Milletler Arası Anlaşmaların onaylanmasına ilişkin usul ve esaslar hakkında Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Buna göre en son Cumhurbaşkanı'nın meclisten gelen bu uygun bulma kanununu onaylayarak resmi gazetede yayınlaması gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla önümüzde bir süreç var. Bir yandan da işleyen bir seçim takvimi var. Finlandiya Cumhurbaşkanı da ifade etti.
Evet.
Bu seçimden önceye yetişir mi? Bu biraz meclisin ne kadar hızlı bu işi gündemine alacağıyla ilgili. Onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Diğer taraftan tabii bu çok önemli bir dönüm noktası hem NATO tarihi açısından hem Finlandiya'nın kendisi açısından, NATO açısından önemli bir dönüm noktası.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü Finlandiya gibi Rusya ile komşu, daha evvel Rusya'nın işgali altında bulunmuş, uzunca bir süredir de kendisini NATO içerisine sokmamakta direnen, yani kurulduğu günden itibaren tarafsız kalmaya çalışmış bir devlet şu an NATO'nun üyesi oluyor.
Hı hı.
Doğrudan doğruya da Rusya'nın sınırdaş ülkesi bu. O açıdan NATO tarihiyle ilgili baktığımızda önemli. Finlandiya açısından önemli çünkü kendisi Rusya'nın tehdidi altında hissediyor kendisini. Bundan dolayı başvurdu. Ukrayna işgalinden sonra bu adımı attı ve epey uzunca süre sayılabilecek bir süre neticesinde de bu noktaya gelindi. Bir gazeteci çok doğrudan bir soru sordu.
Ben çok beğendim o soruyu. Dedi ki Sayın iki Cumhurbaşkanı'na soruyorum. Finlandiya ne yaptı? İsveç ne yapmadı? Somut söyleyin dedi.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki Madrid'de bir mutabakata vardık. İsveç bunları bunları yapacaktı. Finlandiya bunları yapacaktı. Finlandiya Cumhurbaşkanı dedi ki biz Madrid'de ne taahhüt ettiysek yerine getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki İsveç 124 kişi istedik, bunları bize vermediği gibi Stockholm sokakları terör örgütünün eylemlerine sahne olmaya devam etti. Dolayısıyla ikisi arasında bir ayrım var mı? Var. Evet, Finlandiya taahhüdünü tuttu. Biz de Madrid'de verdiğimiz geçen sene sözümüzü tutuyoruz. Bunları yerine getirdiği için Finlandiya'nın NATO üyeliğine yeşil ışık yakıyoruz. İsveç de şayet Türkiye'ye vermiş olduğu sözleri yerine getirir ise o zaman, ama muhtemelen bu seçimden önceye yetişmeyecek, öyle gözüküyor. Bugüne kadar bir yeşil ışık yakmış değiller. Bir terörle mücadele yasasından bahsediyorlar. Temmuz'da yürürlüğe girecek olan.
Evet.
Peki yasa yürürlüğe girdi, ondan sonra hemen işletilerek bu adımları atacaklar mı? O da çok belli değil. Dolayısıyla Finlandiya ile İsveç bir yola beraber çıkmışlardı. NATO'ya birlikte müracaat etmişlerdi. Ama bugün itibariyle anlaşılan o ki Finlandiya İsveç'ten önce NATO'ya üye oluyor. Cumhurbaşkanı, Finlandiya Cumhurbaşkanı tabii kardeş İsveç'i zikretmeden geçemedi. Onlar arasında böyle bir kader ortaklığı, birlikteliği var. İlk günden itibaren bunu da zikrediyorlar. Dedi ki en kısa sürede kardeş İsveç'in de bir an önce NATO'ya girmesini arzu ederiz. Ama onun şartları da net.
Şimdi ben süreci de soracaktım. Süreçle ilgili de perspektifi çizdiniz. O halde Sayın Açıkalın'la devam edelim. Finlandiya'nın üyeliği İsveç'le birlikte değerlendirildi. Şimdi az önce Sayın Erhan da değindi. Finlandiya Cumhurbaşkanı ortak açıklama sırasında sıkça İsveç'le komşuluk münasebetlerine atıfta bulundu ve hatta şöyle bir cümle kurdu. Finlandiya'nın NATO'ya üyeliği İsveç olmadan tamamlanamaz dedi konuk Cumhurbaşkanı. Hem bu yorumu sormak isterim size Sayın Açıkalın. Ayrıca İsveç için sürecin farklı işleyecek olması, farklı ilerleyecek olması hem ittifaka hem de İsveç'e nasıl bir mesaj içerir? Türkiye'nin hassasiyetleri merkeze alındığında ne dersiniz?
Aslanım tabii biraz önce Çağrı Hoca işin çok teknik ve legal boyutunun önemli bir şekilde belirtti. Çünkü genelde bu konuda da kamuoyunda bir belirsizlik oluyordu. Aslında geçtiğimiz aylar içerisinde özellikle İsveç'le beraber süreçte yaşanan olayların tansiyonu yükseltmesiyle Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın üyeliklerini ayrı ayrı ele alacağına dair önemli siyasi sinyaller gelmişti.
Hı hı.
Hem Sayın Cumhurbaşkanımızdan hem de Dışişleri Bakanımızdan. Fakat bu noktada özellikle İsveç'in sık sık vurguladığı bir birlikte hareket etme yaklaşımı vardı. Ancak çok net bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği gibi İsveç'te yaşanan hem son olaylar hem de bu noktada Türkiye'nin istediği süreçlerin sağlanmaması, terörist listesindeki isimlerin Türkiye'ye iadesinin verilmemesiyle bir şekilde zorunlu bir ayrılığa girdi aslında İsveç ve Finlandiya Türkiye nezdinde. Bu noktada Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın tabii tekrar İsveç'i anmasının iki önemli boyutu var. Bunlardan bir tanesi siyasi olarak baktığımızda hem sürece birlikte başlamaları hem de genellikle İsveç ve Finlandiya NATO ile olan ilişkilerde Nordik ikili dediğimiz ve süreci birlikte yürüten iki ülke.
Hı hı.
Tabii bunun bir de askeri boyutu var ki bunu daha önce hem Finlandiya tarafı hem de İsveç tarafı dile getirdi.
Evet.
Bu iki ülke özellikle askeri mekanizmalar, ortak planlamalar ve birçok bağlamda ikisinin ortak yürüttüğü süreçlere sahip iki ülke. Dolayısıyla da aslında Finlandiya Cumhurbaşkanı'nın söylediği bir arada olmak noktasındaki vurgunun hem askeri hem de siyasi boyutu olduğunu da hatırlatmak gerekir. Tabii şunu da söylemek lazım. Burada NATO ile ilgili, NATO ile ortak bugüne kadar üye olmamalarına rağmen ortaya konan ve kurulan mekanizmalar, askeri ve teknik mekanizmalarda iki ülke noktasında bir arada yürütmeye çalışmalarının da bir önemli sebebi.
Evet, evet. Peki az önce Sayın Erhan da bir parça değindi bu konuya. İsveç'le müzakerelerde Temmuz sonuna kadar herhangi bir ilerleme beklenebilir mi? O süreçte bir ilerleme beklenebilir mi? Bu da yine gazetecilerin Cumhurbaşkanlarına yönelttiği sorulardan biriydi. Siz nasıl bir perspektif çizersiniz bu noktada?
Ben burada Çağrı Hoca'ya katılıyorum. Nitekim İsveç'in terörle mücadele yasası konusunda da bence ciddi soru işaretleri var. Çünkü İsveç'in yeni terörle mücadele yasası aslında Avrupa Birliği'nin terörle mücadele yaklaşımının bir ortalaması. Bu hem Türkiye'yi çok tatmin eden bir boyutta değil, onun ötesinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği bu 120 teröristin iadesi meselesi de çok somut atılmayan bir adım. Dolayısıyla zamanlama ve tarihe baktığımızda zaten seçim öncesine yetişmesi çok gerçekçi gözükmüyor.
Şimdi Sayın Erhan şuradan devam edelim isterim. Az önce Sayın Açıkalın da değindi. Finlandiya'nın pozisyonu önemli. Şimdi siz dediniz ki Finlandiya tarih içinde İkinci Dünya Savaşı'nda da işte Rusya ile travmatik, daha evvelinde de travmatik ilişkileri olan bir ülke tırnak içinde. Bu bağlamda bakıldığında Finlandiya'nın ve İsveç'in elbette Rusya'ya ittifaka üyeliği hem Rusya açısından hem ittifak açısından nasıl bir önem taşıyor? Tarafsızlık vurgusu yapmıştınız. Fakat NATO nezdindeki daha önceki askeri ortaklıkları ve katıldığı tatbikatlar düşünüldüğünde özellikle Finlandiya tam olarak tarafsız bir ülke miydi? Özellikle Rusya ve ittifak arasında hangi düzlemde konumlandırırsınız Finlandiya'yı?
Finlandiya ittifaka dahil olan bir ülke değildi. O anlamda tabii ki ittifak dışı taraflardan biri olmayan bir ülkeydi.
Evet ama bazı
Özellikle adaylık süreci gündeme geldikten sonra ittifakla bir takım ilişkiler kurdu. Yani sanki adaylık üyelikle sonuçlanacakmış gibi bir nevi ittifak üyesi olmadan bazı ülkelerce, başta ABD ve İngiltere olmak üzere garanti altına alındı. İsveç gibi. Sadece Finlandiya değil, İsveç de aynı garanti altına sokuldu. Burada ittifakın komuta yapısı ve askeri mimarisi açısından devrim niteliğinde bir takım gelişmelere gebe olduğunu görüyoruz Finlandiya'nın üyeliğinin. Zira bu iki ülke geldiğinde bunların kuşkusuz ülkelerinde NATO askerleri konuşlandırılacak. Bunların ordularının yapılanması NATO ile entegre hale getirilecek. Bunlar NATO komuta yapısı içerisinde bir yerde bulunacaklar ve Finlandiya'nın diğer hiçbir NATO üyesinde olmadığı kadar uzun bir kara sınırı var Rusya ile. Ve zaman zaman Ukrayna Savaşı'nın kızıştığı dönemlerde Cumhurbaşkanı, Devlet Başkanı Rusya'nın Putin'in ağzından da duyduk. Bu aslında Rusya ile NATO arasında bir savaştır veyahut biz NATO'nun tehdidi altındayız gibi ifadeler kullandı. Dolayısıyla Ukrayna krizi kısa zamanda bir ateşkese doğru evrilmezse, sık sık dillendirildiği gibi bahar aylarında Ukrayna'nın bir karşı saldırısı gerçekleşirse, bu tırmanırsa çatışmanın tırmanma hattının hemen önünde, yani ön cephede yer alan bir ülkeye dönüşecek. Finlandiya bugüne kadar tarafsız kalmanın konforunu yaşayan, nasıl bir tarafsızlık bu? Tarafsız ama Avrupa Birliği üyesi. Dolayısıyla hem içeride hem dışarıda hiçbir zaman NATO üyesi olmamakla beraber bir nevi zımni koruması altında Batı'nın iken bu üyelikle beraber bir cephe ülkesi. Sadece kanat değil ama aynı zamanda bir cephe ülkesi konumuna dönüşü veriyor. Böyle olunca da o alışkın oldukları konforu da tabii ki yitirecekler. Daha fazla savunmaya para harcamak zorunda kalacaklar. Ülkelerine daha fazla yabancı asker, NATO askeri kabul etmek zorunda kalacaklar. Belki üsler yapmak zorunda kalacaklar. Ve İsveç için de bu geçerli. Kulübe hoş geldiler diyoruz.
Sayın Açıkalın, siz katılır mısınız? Az önce bir parça Finlandiya'nın pozisyonuna değindiniz ama hem Avrupa Birliği hem NATO, yani batılı örgütlerle Rusya diyelim arasında nasıl bir noktaya konumlandırırsınız Finlandiya'yı? Finlandiya'nın ve İsveç'in üyeliği neden önemli NATO için? Bunun Rusya'daki aksi ne olur? Herhangi bir dinamiğin harekete geçmesini Rusya için de bekler misiniz siz?
Tabii son sorunuzdan başlayayım. Aslında hep bu daha önce konuşuldu.
Evet.
Üçlü mütabakattan itibaren neden Finlandiya ve İsveç bu kadar önemli ama özellikle Finlandiya diye. Tabii şimdi iki ülkede özellikle Arktik gücü konusunda önemli iki ülke. Finlandiya'nın bundan sonra NATO'ya giriş sürecinin daha hızlanması ve devamında baktığımızda İsveç'i saymazsak şu anda Rusya Arktik bölgesinde izole edilmiş bir güç haline gelecek. Zaten çünkü diğer Arktik gücü saydığımız ülkeler NATO üyesi. Şimdi bu bir önemli madde. Diğeri de aslında lojistik bağlamındaki konumlanması. Baktığınız zaman bugünkü perspektifte şu anda Danimarka bir NATO üyesi ülke. NATO bir asker konuşlanması, bir üs kurmaya kalktığında NATO'nun uzak bir, Danimarka'nın uzak bir adasına bir üs kurmaktansa Helsinki bu bağlamda aslında Tallinn'den 80 kilometre uzakta bir yerden bahsediyoruz. Dolayısıyla NATO'nun hem üslerinin genişliği, Rusya'yı izole etmek bağlamındaki coğrafi konumlanması hem de bunun ötesindeki daha önceki yıllarda NATO zirvelerinde farklı şekillerde ortaya konan Arktik yani kutup güvenliği açısından da önemli bir faktör Finlandiya. Tabii kutup güvenliği demişken bunu sadece kutup olarak düşünmemek lazım. Özellikle kutuplar son yıllarda enerji, lojistik bağlamında dünyadaki yeni jeopolitik değişimler açısından kritik rol oynayacak bir yer.
Şimdi Sayın Erhan, Sayın Açıkalın'ın virgül koyduğu noktadan size de sormak isterim. Rusya'nın refleksi önemli. Rusya çok büyük tepkiyle karşılamıştı. Bu İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği sürecinde çok yoğun tartışmaları gördük. Çok yoğun tartışmalara tanık olduk. Soru basit aslında. Rusya ne yapacak? Herhangi bir refleks bekliyor musunuz? Böylesi bir refleks söz konusu olursa hangi vadede görebiliriz bunu? Savaşın başından bu yana bir yıl doldu ama hala genişleme riski konuşuluyor. Örneğin bu iki ülkenin NATO üyeliği o genişleme riski korkusunu büyüten bir faktör mü olacak? Rusya açısından baktığınızda daha geniş bir tablo, daha geniş bir perspektif çizmenizi istersek neler söylersiniz?
NATO genişlemelerine Rusya Soğuk Savaş sonrasında her zaman temkinli yaklaştı ama iki grup ülkeyi birbirinden de ayırdı. Bu birinci grup eski Sovyet coğrafyasında yer alan veyahut eski Varşova Paktı üyesi ülkeler. Evvela sırayla eski Varşova Paktı üyesi ülkeler NATO'ya üye oldular. O sırada Rusya NATO'nun aslında ortağıydı. Bir NATO-Rusya konseyi vardı. Barış için ortaklık girişimi vardı. Ama zamanla özellikle Putin iktidara geldikten sonra Rusya bu genişlemeye çok soğuk bakmaya, karşı çıkmaya başladı ki bunun dönüm noktası biliyorsunuz 2008'deki Bükreş zirvesinde Ukrayna ve Romanya'nın NATO'ya davet edilmesi, alınması yönünde bir adım atılınca, Ukrayna ve Gürcistan'ın yönünde bir adım atılınca Gürcistan'da NATO'ya üye olmak için bir arzu gösterince Gürcistan Savaşı yaşandı ve Gürcistan'da bugün yaşanan o hadiseler başlamış oldu. Abhazya ve Güney Osetya diye iki bağımsız ülke çıktı. Arkasından da Ukrayna'nın NATO üyeliğine sert bir şekilde karşı çıktı. Dolayısıyla eski Sovyet Cumhuriyetleri olan bugün mesela Moldova gibi, Beyaz Rusya gibi, işte Ukrayna gibi, Gürcistan gibi, Azerbaycan, Ermenistan gibi ülkelerin NATO üyeliğine olan talebi söz konusu olursa, NATO üyesi olma talepleri olursa buna yaklaşımları farklı. Buna katiyen karşı çıkıyor. Bunu kabul edilemez buluyor. Hatta örnekte görüldüğü gibi işte Ukrayna gibi olabileceğiyle tehdit ediyor. Ama diğer taraftan şimdi İsveç ve Finlandiya bunları stratejik açıdan kendine düşmanca hareketler olarak görüyor. Bunların NATO'ya üye olarak alınmasının, ama söyleyebileceği bir şey yok. Yani uluslararası hukuk açısından öbüründe de söyleyebileceği bir şey yok ama en azından onu döndürüyor. İşte tarihsel bir takım şeylere dayandırıyor. Bu ülkeler içerisindeki Rus azınlığa dayandırıyor. Onlar üzerinde bu hükümetlerin yapmış olduğu baskılarla ilişkilendiriyor. Bir şekilde bir bahane buluyor. İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine nasıl bir bahane bulabilir ve karşı çıkabilir? Yani bunun ne uluslararası hukukla ne Rusya tarihiyle filan bir alakası yok. Yani kalkıp Ukrayna'ya yaptığı gibi aslında Ukrayna gibi bir devlet yok. Aslında Finlandiya bir devlet yok. Burası Rusya'nın bir parçasıdır diyemeyeceğine göre, İsveç için böyle bir şey diyemeyeceğine göre bunu kabullenmek zorunda. Ama kuşkusuz Kremlin çok sert açıklamalar yapacak. Bunun düşmancı olduğunu söyleyecek ve Şuay Hoca'nın ifade ettiği o kuvvet kaydırmaları yapıldığında da Rusya kendi bölgesinde veyahut müttefiki olan Beyaz Rusya başta olmak üzere o bölgede kendi kuvvet kaydırmalarını ve gardını ona göre alacak. Bu hem Kuzey Kutup bölgesini kapsayan bir alan hem de bütün Finlandiya-Rusya sınırını ve Baltık coğrafyasını kapsayan bir alan. Finlandiya kadar herhalde bundan belki de onlardan daha fazla endişe duyacak olan 3 ülke ise Estonya, Letonya ve Litvanya olacak.
Evet, o üç ülke de önemli. Siz ne dersiniz Sayın Açıkalın bu üç ülkenin pozisyonu, konumuyla ilgili ve aynı soruyla ilgili ufak bir parantez sizin yanıtınızla da açmak isterim. Rusya-Ukrayna arasındaki savaşın yayılması riskiyle ilgili neler söylersiniz, ne düşünmektesiniz gelinen nokta itibariyle?
Yani Aslı Hanım zaten Çağrı Hocam da söyledi. Rusya tabii ki kendi açıklamasını muhakkak yapacaktır ki benzeri argümanları Rusya'nın biz 2000'lerin ortalarından itibaren ne zaman NATO'yla ilişkilerini Brüksel'deki bu bağlamda ofisiyle ilişkilerini kestiği zaman gördük. Benzeri argümanları da bundan sonra da göreceğiz. Özellikle NATO'ya üyelik sürecinde Finlandiya ve İsveç'in. Rusya temel olarak NATO'nun çok fazla genişlediğini, Rusya'yı bir şekilde izole etme politikasına karşı olduğunu yeniden dile getirecek. Tabii biraz önce sayılan 3 ülke, biraz onun için o örneği verdim. Şimdi baktığınız zaman Estonya'nın başkentinden Tallinn'den Helsinki Körfez'e kadar 80 kilometre uzaklıkta. Yani dolayısıyla NATO'nun buraya bir güç konumlandırması, daha sonrasında özellikle de NATO'nun kış şartları ile ilgili askeri kapasitesinin arttırılmasında Finlandiya'da kritik rol oynayacak bir ülke. Bu bağlamda Kaliningrad perspektifinden Rusya açısından Rusya izole olmuş ve bu noktada da diğer üç ülkede tabii ki farklı bir boyuta gelmiş olacak. Tüm bunlar NATO'nun bundan sonraki genişleme sürecinde bizim çok daha fazla tartışacağımız, konuşacağımız konulardan birisi olacak. Çünkü düşünün ki Kuzey Finlandiya'da NATO bir kış savaşı mükemmelliyet merkezi kurdu. O zaman bunun için hem Rusya hem de bölge ülkeleri için farklı yansımaları olacak.
Özellikle gözümüz kulağımız hem Rusya'nın vereceği tepkide, yanıtta hem de o bölge ülkeleri arasında, o bölge ülkeleri zemininde ilerleyecek meseleler, süreç olacak. Çok teşekkür ediyoruz. Sıcağı sıcağına bu kritik dış politika başlığını izleyicilerimiz için değerlendirdiniz. Sağ olun efendim katılımınız için.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.